Evet, sekizinci gündem maddemizdeki İmar Komisyon raporu okundu. Sandıkta Reşadiye Köyü ilave imar planı arkadaşlar. iki yüz kırk dokuz ada on dokuz parselmiş. Ee, mevcut taşınmazların onaylı imar planlarının iki parsel sonrasında bulunan taşınmazda ilave imar planı yapılması talebi komisyonumuzca uygun görülmemiştir diyor efendim. İlave, ilave imar planı uygun görülmemiş. Reşadiye Köyü sandığı. Söz almak isteyen var mı efendim? Yok. Gündem sekiz, komisyon raporu için oylama işlemini başlatıyorum. Komisyon raporu efendim kabul edilmiştir. Buyurun Hüseyin Bey.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen ilimiz Çay ilçesine bağlı İnli Köyü'nde yer alan üç bin beş yüz on dokuz, üç bin beş yüz yirmi ve üç bin beş yüz yirmi bir parsel numaralı taşınmazların pazar alanı ve imar yolu olan mevcut imar durumunun değiştirilmesine istemine ilişkin başvuru incelenmiştir. Bahse konu taşınmazlara ait Meri İmar Planı Mülga İnli Belediyesi tarafından hazırlanmış olup pazar alanı ve imar yolları olarak planlanmıştır. Bu bağlamda imar planı değişikliğinin yapılıp yapılamayacağının değerlendirilmesi istenmektedir. Söz konusu Çay ilçesine bağlı Elinli köyünde yer alan üç bin beş yüz on dokuz, üç bin beş yüz yirmi ve üç bin beş yüz yirmi bir parsel numaralı taşınmazların pazar alanı ve imar yolu olan mevcut imar durumunun değiştirilmesine ilişkin başvuru incelenmiş, taşınmazlara ait Meri İmar Planı Mülga İnli Belediyesi tarafından hazırlanmış olup pazar alanı ve imar yolları imar yolları olarak planlandığından dolayı imar planı değişikliği komisyonumuzca uygun görülmemiştir. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. İmar ve Plancılık Komisyonu kararıdır.
Evet, Çay ilçemiz İnli köyünde yer alan üç bin beş yüz on dokuz, üç bin beş yüz yirmi ve üç bin beş yüz yirmi bir parsellerde arkadaşlar pazar alanı ve imar yolu olan mevcut imar durumu değiştirilmesi istenmiş. Ee, İmar Komisyonumuzda e, Mülga İnli Belediyesi tarafından hazırlanmış olan e, plandaki pazar alanı ve imar yolları değiştirilemez diye karar vermiş. Yani oradaki pazar kaldırılsın demiş, yollar kaldırılsın demiş. E, komisyonumuzda daha önceki plan doğrudur, geçerlidir, yerindedir diye bu talebi uygun görmemiş efendim. Söz almak isteyen var mı? Yok. Gündem dokuz, komisyon raporu oylama işlemi başlamıştır. Evet, rapor kabul edilmiştir efendim. on. Buyurun.
İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu'nun yedinci maddesinde bu kanunda belirtilen amaçlara yönelik faaliyette bulunan sivil Kuruluşlarının yöneticilerinin kendi aralarında seçecekleri bir temsilci ve hayırsever vatandaşlar arasından İl Genel Meclisi'nin seçeceği iki kişi mütellefi, mütevelli heyetine görev alırlar denilmektedir. Hocalar İlçesi Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanlığı'nda iki bin yirmi iki yılı için görev al-, yapmak üzere İl Genel Meclisi'nin sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi iki tarihli üç sayılı kararıyla ikinci üyeliğine seçilen sivil üye Kadir Tanrıkulu'nun işlerinin yoğunluğu nedeniyle istifa ettiğinden yerine bir hayırsever üyenin seçilmesi istenmektedir. Söz konusu üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Kanunu'nun yedinci maddesi gereğince iki bin yirmi iki yılı Hocalar Mütevelli Heyet ikinci üyeliğine seçilen sivil üye Kadir Tanrıkulu'nun işlerinin yoğunluğu nedeniyle istifa ettiğinden dolayı yerine Ali Osman Tanrıkulu'nun seçilmesi komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclis'in takdirlerine arz olunur. Aile ve Sosyal Hizmetler Komisyonu kararı.
Evet, hocalardaki Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Vakfı'ndaki hayırsever üyenin birisi istifa etmiş arkadaşlar. Sivil üye Kadir Tanrıkulu istifa etmiş, işlerim yoğun diye yerine Ali Osman Tanrıkulu uygun görülmüş arkadaşlar. Söz almak isteyen var mı? Yok. Gündem on. Aile Sosyal Hizmetler Komisyonu raporu için oylama işlemi başlamıştır. Evet, rapor kabul edilmiştir. Bazı arkadaşlarımız tarafından verilen üç beş veya iki üç tane önerge var. Acil arkadaşlar. Bunların ilgili komisyonlara havalesi için oylama işlemi başlatılıyor. Evet. Doğan Bey bir daha basalım. Çekimser gözüküyor. Müyesser Hanım çekimser gözüküyor. Aklınız Evet arkadaşlar. Oy çoğunluğuyla ilgili komisyona havale edilmiştir.
Sayın Genel Sekreterim, yine Afyon'umuzun yerel basınında yer alan bir soruyu size tevdi etmek istiyorum. Aynen gazetede belirtildiği şekilde okuyorum. Uşak'ın Banaz ilçesindeki köyünüzden Afyon'un Hocalar ilçesine gelen bir yolu Afyonkarahisar İl Özel İdaresi araç ve gereçleriyle yaptırdığınız doğru mu diye bir soru soruyor. Bu konuda bir açıklama istiyoruz sizden. Şayet doğruysa ki çok vahim bir durum. Afyonkarahisar ilçeleri ve merkez dahil köylerine yapılacak yatırımların finansmanında kullanılacak paralar ilimizin dışında bir yere kullanılmış olmaktadır. Biz de İl Genel Meclis üyeleri olarak Afyon köylerinin hak ve menfaatlerini korumakla mükellefiz. Bu durumda bir açıklama istiyorum sizden. Teşekkür ederim.
Başkanım, bu iddia e, doğru değil. Bu iddia yanlış.
iki bin yirmi yılında biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında programı alınmış. Benden önce, ben göreve başlamadan önce programı alınmış. Ee, Yeşilhisar Bağcıdamı yolu arası on bir kilometre yol vardı. Biz bunu iki bin yirmi yılında yaptık. Bu yolun altyapısını da, yani ormandan açılma işlemini de daha önce, e, on yedi, iki bin on yedi, iki bin on sekiz yıllarında, yılını hatırlamıyorum, ben bilmiyorum daha doğrusu. Sayın Bakanımız Veysel Eroğlu açtırmış bu yolu. Biz açtırmadık. Bu yol toplamda on üç kilometrelik bir yol. Yatırım programına on bir kilometre alınmış ve sınırları itibariyle de iki kilometre Uşak, iki kilometre Afyon, iki kilometre Uşak, iki kilometre Afyon şeklinde girintili çıkıntılı bir yol. Ve böyle olunca da takdir edersiniz ki Yol Şube Müdürlüğümüz olarak iki kilometresini yapıp iki kilometre atlaması, iki kilometresini yapıp iki kilometre atlaması mümkün olmadığından ve geçmiş yıllardaki yatırım programlarındaki yol güzergahlarına bakacak olursanız, e, geçmiş beş yıllık yatırım programlarına, e, bakalım, yol yapım programlarına. Yatırım programından beş kilometre alınmış, yol sekiz kilometre. Yatırım programına altı kilometre alınmış, yol altı kilometre. Biz Yol Şube Müdürlüğümüz olarak bunları dikkat almadan bu fazlalıkları, e, yolun yarım kalmaması için yapıyoruz. Yani burada bir, burada iki kilometre bir fazlalık var. Yani on bir kilometre yatırım programına yol alınmış. Biz on üç kilometresinin tamamını yaptık bu girintiden çıkıntıdan dolayı. Bir, benim köyümle ekonomik bir bağım yok. İki, hocalardan benim köyüme yol yapılma iddiası külli yanlış. Ee, daha önce bu şikayet konusu oldu. Valilik tarafından bu konu araştırıldı. Bunun doğru olmadığı ispatlandı. Ee, doğru olan bir şey var. Yeşilhisar köyü ile Düzkışla köyü arasında toprak bir yol var. İki köyü birbirine bağlayan. iki bin yirmi yılında Yol Şube Müdürümüz tarafından bu yol yapılırken hocalar meclis üyelerimizin talebi üzerine bu iki köyün arasındaki toprak yol sadece tesviye yapılmıştır. Herhangi bir sıcak asfalt dökme yoktur. Satik kaplama yoktur. Sadece iş makinesiyle iki köyün bağlantı yolu ortak kullandığı, iki köyün ortak kullandığı yol tesviye edilmiştir. Durum bundan ibarettir.